Tam canlı yayın açarken yine bir patlama sesi geldi. Ukrayna'da şu an sabah saat 5.30-6'dan itibaren yoğun bir hareketlilik var. Ailecek sağlık durumumuz iyi. Ancak insanlar büyük bir panik içerisinde ve benzinlikler, bankalar, işte sıra yoğunluğu var. Umarız her şey yoluna girer. Çoğu kişi dönüş için buradan yollar arıyor. Bir sürü öğrenciler var. Öğrencilerin çoğu buradan dönüş yaptı. Hala da yapma içerisinde olanlar var. Konsolosluktan şu an tam net bir bilgi yok. Dışişleri Bakanlığı'nın en son yayınladığı bir belge var. Onu herkes şu an birbirleriyle paylaşıyor. Hava yolları trafiğine kapalı olduğu için ülkeden şu an uçak kalkış ve iniş yapılmıyor. Biz de kendimiz tabii ki de dönmek için, Türkiye'ye dönmek için arayışlar içerisindeyiz. Zaten şu an hazır bir durumdayız. Ancak yoğun bir trafik kalabalıklığı var. Moldova sınırı üzerine, Romanya sınırı üzerine acayip bir yoğunluk var. Moldova'ya vizesiz giriş var Türklere, ancak bu Romanya üzerinden işte Bulgaristan'a geçip oradan da Türkiye'ye geçme güzergahı içinde tabii ki de transit vize istiyorlar. Tabii ki de onun konsolosluğu çok uzun zaman öncesinde Bulgar konsolosluğuna başvuru yapmak için sıra istedik, ancak yani tam Nisan aylarına kadar falan bir sıra verdiler. Şu an herkesin yani sağlık durumumuz iyi, duruma kadar öğrendiğimize kadar Türklerin bir problemi yok, can kaybımız yok çok şükür. Belirli başlı aralıklı yerlerde, askeri yerlerde olsun, diğer işte tekniksel yerlerde patlamalar oluyor, oralara saldırılar oluyordu. İnşallah en kısa zamanda çözüm yoluna ulaşılabilir. Yani buradan gitmek isteyen de şu an çok sorun yaşıyor. Yani şu an öyle nasıl diyeyim, bindim arabaya hemen gidiyorum buradan şey yapma çünkü yok. Çünkü çok açık kırsal üzerlerinde de böyle bir problemler olabiliyor. Şu an işte Moldova tarafına giden arkadaşlarımız yoğun trafiğin olduğunu belirli olduğunu söyledi. Romanya güzergahına gidip de oralarda varamadılar henüz daha. Oraya varırlarsa oralardan bir şey olacak. Biz de ona göre zaten terk için kendimiz de şey yapacağız, harekete geçeceğiz. Umarım her şey iyi olur. Her şey eski düzenine varır. Biz de elimizden geldiğince burada arkadaşlarımıza, kendimize, ailemize yardımcı olup burada işte dönüş için elimizden geleni yapacağız tabii ki de, ama bunda devletimizin de elinden geleceğini, yani geleni yapabileceği, yapacaklarına inanıyorum. Onun için şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Çünkü sabahtan beri arayanlar var, soranlar var. Herkesten Allah razı olsun. İşte merak edenler var. İnşallah Her şey yoluna girecek. Bakalım kısmet. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Çünkü telefonumun şarjının da fazla bitmesini istemiyorum. Sürekli şarja takıp çıkartıyoruz. Onun için ne olacağı belli değil. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler.